Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir mekanda karşıma böyle bir yer çıktı. Bu duvar destekli yerde kendime ait hareketler yapacağım. Ama burada ben bacak açma hareketleri ve esneme hareketleri yapacağım. Hadi hazırsanız hem beni izleyin ya da isterseniz beraber yaparım arkadaşlar. Evet. Önce bacağımı buraya koydum. Bakın. Ve kafamı yukarı kaldırarak, öne değil yukarı kaldırarak esnemeye çalışacağım. Evet, yukarı bakacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve kollarımı uzattım. Bu pozisyonda 10'a kadar sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi ellerimi bakın yere doğru bu şekilde uzatacağım. Uzatmaya çalışacağım. Yani yine esnemeye devam ediyorum. Özellikle arka bacak kasları için harika hareket bu. Bu hareketler arka bacak kaslarınızı sertleştirecek ve dolayısıyla bacaklarınız daha rahat açılacak. Şimdi 10 defa sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi bu pozisyonda bakın. Bu pozisyonda 10'a kadar sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ve duvar destekli ikinci bir yükseğe çıkaracağım. Bakın ayağımı bir yükseğe çıkarttım. Yine aynı pozisyondayım. Ve aynı şekilde yine esnemeye devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet. Şimdi kafamı yukarı kaldıracağım. Bakın. Ve vücudumu ayağımın üzerine doğru bakın esnetmeye çalışıyorum. Yukarı bakacağım. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu pozisyonda yine 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve ellerim aşağıda bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve bir yükseğe çıkaracağım ayağımı bakın. Bir yükseğe çıkarttım. Bir yükseğe çıkarttım. Sadece kollarımı ileriden tutacağım. Bakın tutuyorum. Kendimi biraz ayaklarıma doğru, ayağıma doğru çekeceğim. Bu pozisyonda 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Şimdi bir yükseğe daha çıkarıyorum. Çıkarttım. Ve aynı pozisyonda yine 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. En son basamağı çıkarıyorum. Evet. En son basamağa kadar açtım, ayağımı çıkarttım. Ve aynı hareketi yine 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve tekrar ayağımı bakın. Önce bu pozisyondaydı. Bakın buradaydı. Başlangıç yeri burasıydı. Şimdi bu pozisyona getirdim. Şimdi bakın. Şimdi ayağımı büküyorum ve ileri doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın. Tutacağım, çekeceğim. Biraz daha buraya yaklaştıracağım. Bu açıyı biraz daha kapatacağım. Bakın buradaki açıyı kapatmaya çalışıyorum. Biraz daha, biraz daha. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Ve tekrar bu pozisyondayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve tekrar açıyorum. Evet, buradan tutuyorum, çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bu sol bacak arkadaşlar. Şimdi sağ bacakla çalışacağım aynı şekilde. Önce en rahat koyabileceğimiz yer burası. Siz de önce en rahat yere koyabilirsiniz. Daha sonra basamak basamak yukarı doğru çıkıyorum ama hareketler aynı. Değişmiyor hareketler. En rahat koyduğum yer burası. Ve burada evet. Başlıyorum yine. 10 defa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kafamı yukarı kaldıracağım. Yukarı kaldırarak aynı hareket yapacağım. Bakın yukarı bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bu hareketi 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Şimdi ayağımı bir yukarı çıkarıyorum. Aynı harekete devam edeceğim. Evet, önce normal hareketimi yapıyorum. Önce ayağım üzerine doğru esnetmeye çalışıyorum vücudumu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kafamı yukarı kaldıracağım. Bak, yukarı bakarak aynı hareket yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi ellerim aşağıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve ayağımı bir yukarı çıkaracağım. Evet. Ve basamak basamak yukarı çıkaracağım ama aynı hareketi yaparak çıkıyorum. Önce normal hareketimi yapıyorum. 10 defa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi yukarı bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi eller aşağıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve bir daha yukarı çıkaracağım. Evet. Aynı hareketi yapmaya devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yukarı bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eller aşağıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve daha yukarı. Evet. Ay, bura acıdı biraz. Evet. Heh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi ellerim aşağıda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu pozisyonda 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi ayağımı buraya koyacağım. Evet. Şimdi 10 defa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve çekeceğim. Burayı biraz birleştireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve aynı hareket, başlangıç hareketim burası. Bu basamaktaydı. Ve burada şimdi 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet arkadaşlar, sağlı ve sollu bacaklarımı duvar destekli olarak burada açtım. Ve kendimi çok rahat hissediyorum şu anda bacaklarım açıldığı için. Ve dolayısıyla hem bacaklarım hem kaslarım rahatladı, rahatlandı ve dinlendi. Şimdi öne esneme hareketi yapacağım ve sonlandıracağım. Bakın şimdi öne esneyeceğim. Çok rahat esneyebiliyorum artık bakın. Şimdi ellerimi koydum. Böyle durayım. Buradan bağladım ellerimi ve kendim ayaklarımı üzerine çekeceğim. Evet ve geriye bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve kollarımı yukarı kaldırıyorum. Evet. Aynı hareketi bir de ön taraftan size göstereceğim. Bakın şimdi bir kere daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vücudumun ne kadar esnediğini, açıldığını önce bacak hareketlerimle beraber bacak kaslarımı açarak görmüş olduğunuz, bir de burada sırt uzun kaslarımı açabilirim. Bakın. Şimdi sırt kaslarımı açacağım ve onu da basamak basamak çıkacağım şimdi. Evet, önce ellerimi buraya koydum. Dizlerimi buraya koydum. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şimdi bak 1, 2, 3, 4, 5. Bir yukarı. Hatta iki yukarı çıkarayım. Evet, şimdi tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dizlerimi büktüm. Ve evet, iyice gerdiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve tekrar başlangıç noktası burası. Ve aynı hareketi burada bir kere daha yapacağım. Sırt, omuz kaslarım, omuzlarım ve uzun kaslarımın açıldığını, uzun kaslarımı açarak tüm vücudumu esneteceğim. Esnetmiş oluyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi bak, şu dog pozaya geliyorum. Bakın şimdi vücudumun ne kadar açık olduğunu göreceksiniz. Esnediğini. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar. Bugün değişik bir mekanda, değişik bir parkta, böyle bir yerde yapılabilecek vücut esnetme hareketleri, özellikle bacak kaslarımı nasıl açarım düşüncesiyle bu hareketleri oluşturdum. Siz de kendinize uygun bu ve buna benzer hareketler yaparak vücudunuzu daha esnek, daha fit ve daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Sizlere beni izlediğiniz için teşekkür ve beraber yaptığımız için ayrıca yürekten teşekkürlerimi gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere.